Sen ne adi, ne aşağılık bir kadınmışsın. Nasıl yaparsın bunu oğluma? Nasıl aldatırsın Ozan'ı?
Jülide Hanım, yanlış anladınız. Ne olur açıklamama izin verin. Yemin ederim.
Sus! Senin yalanlarını dinlemeyeceğim. Gözlerimle gördüm. Sarıldınız birbirinize. Sevginizi haykırdınız.
Jülide Hanım bakın.
Sus! Ne zamandan beri aldatıyorsun Ozan'ı? Para için mi girdin onun koynuna? Aşığınla bir olup oyunlar mı çevirdiniz? Bunun için mi girdiniz ailemize?
Hadi Ozan. Gel artık. Bu manzarayı senin kaçırmanı istemem.
Jülide Hanım bakın biz burada.
Kes! Senin gibileri adam yerine bile koymam ben. Benim derdim bu utanmazla.
Jülide Hanım, yemin ederim ben burada kötü bir şey yapmıyorum. Bakın siz yanlış anladınız.
Hala namuslu numaraları yapıyor ya, çıldıracağım. Gözlerimle gördüm işte. Şoförümle otel köşelerindesin, yalan mı?
Asla. Kaan. Kaan yalvarırım sen de bir şey söylesene ne olur.
Ne söyleyecek aşığın? Ne söyleyecek? Yalanlarınıza yeni yalanlar mı ekleyeceksiniz?
Jülide Hanım. Ne olur yapmayın.
Sen her şeyi para için yaptın. Para için girdin oğlumun koynuna. Sonra ne yapacaktın? Aşığınla bir olup kaçacak mıydınız?
Hayır. Hayır ne olur inanın bana. Ben bunu nasıl yaparım Ozan'a Jülide Hanım?
Sen beni salak mı zannettin? He? Aşığınla seni yakalayacağımı hiç düşünmedin mi? Sen her şeyi para için yaptın. Oğlumun gözünü boyadın. Ama ben senin gibileri çok iyi bilirim. Ben senin başından beri para peşinde olduğunu biliyordum zaten.
Allah Allah, düşecek şimdi biri.
Ne kavgası bu?
Polisi arıyorum hemen.
Sen bana baksana. Gözlerimin içine bak, iyice bak. Senin yalanlarına inanacak göz var mı bende?
Oğlumu kandırabilirsin evet. Çünkü o dünyanın en iyi insanıdır, kötülük nedir bilmez. Ama beni kandıramayacaksın.
Jülide Hanım sakin olun.
Sen kendini ne zannediyorsun ya? Hepimizi ayakta uyutabileceğini mi zannettin?
Jülide Hanım, yemin ederim Kaan'la benim aramda hiçbir şey yok. Ben Ozan'ı seviyorum. Hem de çok seviyorum. Ya Ozan'a böyle bir kötülüğü nasıl yaparım ben? Kaan benim çocukluk arkadaşım. Bu aralar birkaç sıkıntısı vardı o kadar.
Yeter! Senin yalanlarını dinlemeyeceğim. Gözlerimle gördüm işte. Sarmaş dolaştınız. Seni sevdiğini söyledi. Sen benim oğlumu kandırdın. Ben hayatımda böyle bir rezillik görmedim. İğreniyorum senden.
Jülide Hanım bırakın. Lütfen bırakın ne olur.
Ozan da görecek rezilliklerini. Ve hayatından defolup gideceksin.
Jülide anne! Hayır. Jülide anne!
Yaşıyor mu? Nabzını kontrol et.
Hayır.
Aslım! Aslım kendine gel.
Hayır. Hayır olamaz. Hayır. Jülide anne! Hayır.
Sakın kıpırdatmayın. Ambulans ara hemen.
Kıpırdatmayın.
Hemen.
Başını çevirin, başını.
Durun oynatmayın. Hayır kıpırdatma.
Jülide anne! Hayır, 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 olamaz.
Aslım. Aslım kendine gel. Hadi aşağı inelim.
Nabız atıyor mu baktınız mı?
Jülide Hanım. Jülide Hanım. Beni duyuyor musunuz Jülide Hanım? Aslım'ın bir suçu yok. Her şeyi Fatih yaptı. Fatih her şeyin sorumlusu. Aslı masum. O sadece bana yardım etmek istedi Jülide Hanım. Jülide Hanım. Jülide Hanım. Jülide Hanım. Allah kahretsin. Jülide Hanım. Jülide Hanım.
Allah kahretsin. Jülide anne! Jülide anne! Jülide anne!
Jülide Hanım.
Jülide anne! Allah'ım! Allah'ım! Jülide anne!
Sen ettin onu gördüm. Evet yukarıda kavga ediyordunuz. Sen ittin gördüm evet.
Allah kahretsin. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Ambulans arayın. Acil arayın biriniz bir şey yapın. Jülide anne. İyi olacaksın. İyi olacaksın ne olur dayan. Ne olur dayan. Allah'ım.
Bizim, bizim yüzümüzden Aslım'ın suçu yok.
Allah'ım.
Öldü galiba.
Hayır. Hayır ölmedi. Ölmedi, çekil. Açıl. Ölmedi. Ölemez.
Aslım'ın suçu yok.
Jülide anne aç gözünü ne olur. Ölemez. Jülide anne. Jülide anne ne olur aç gözünü.
Gel lan buraya.
Geldik. Jülide teyzenin bahsettiği otel burası. Aa. Neden toplanmış bunlar böyle ya?
Ne oluyor? Bu kalabalık ne?
Aslım masum. Aslım masum. Kapa çeneni gerizekalı. Bin şu arabaya.
Oo, şu manzaranın güzelliğine bak. Hadi bakalım Ozan Efendi. Çık şimdi işin içinden.
Ne oluyor burada?
O kız itti yukarıdan gördüm.
Anne! Anne beni duyabiliyor musun? Anne! Anne!
Ozan ben tutmaya çalıştım. Sana yemin ederim düşerken tutmaya çalıştım ama tutamadım.
Aslım sen mi ittin Jülide teyzeyi? Doğru söyle. Ya sen ne istedin bu kadından ya? Şeytan!
Hayır. Hayır ben itmedim, hayır.
Anne aç gözlerini! Anne! Nerede kaldı ambulans? Anne!
İyi olacaksınız. Lütfen dayanın. Ne olur.
Aslım. Doğru mu bu?
Yavaş.
Ne oluyor burada?
Bu kız itti memur bey, herkes şahit.
Evet memur bey.
Hayır. Hayır ben itmedim. Kazayla oldu, kendisi düştü.
İnkar etme. İnkar etme, sen yaptın. Herkes söylüyor burada. Ya ne istiyordun sen Jülide teyzeden?
Hayır ben yapmadım.
Hanımefendi bizimle gelin.
Ben yapmadım, ben masumum. Ozan. Ozan aşkım ben masumum. Ozan! Ozan aşkım ne olur dinle. Ozan aşkım ben masumum. Ozan! Ozan aşkım ne olur dinle.
Görgü tanıklarına göre kadını sen itmişsin aşağı, doğru mu bu?
Hayır. Hayır değil. Kendisi düştü. Kendisi dengesini kaybedip düştü. Ben tutmaya çalıştım. Tutmaya çalıştım ama tutamadım. Ellerimden kaydı gitti.
Tamam, önce bir sakin ol. Ağlayıp durma. Şimdi sakin sakin olayı en başından anlat bakalım.
Bakın, Kaan'la konuştuğunuzda anlayacaksınız zaten masum olduğumu.
Kaan kim? Nerede bu adam?
Arkadaşım, Jülide Hanım'ın da şoförü. O da oradaydı. Her şeyi kendi gözleriyle gördü. Onunla konuşun, o size masum olduğumu söyleyecek. Şimdi beni bırakın lütfen. Benim kocamın yanında olmam lazım. Onu o halde bırakamam. Lütfen bırakın gideyim.
Yahu on tane görgü tanığı var. Kadını sen itmişsin.
Hayır. Hayır, ben itmedim. Ben itmedim. Size yemin ederim ben hiçbir şey yapmadım. Suçsuzum ben. Yalvarırım. Yalvarırım bırakın beni. Bakın yanlış yapıyorsunuz. Ben yapmadım. Ben itmedim Jülide anneyi. Ben masumum. Kaan'ı bulun. Kaan'ı bulun. O size doğruları anlatır lütfen. Boşuna tutuyorsunuz beni burada. Bırakın beni. Benim Ozan'ın yanında olmam lazım. Bırakın. Masumum ben. Yemin ederim masumum. Ben tutmaya çalıştım onu. Tutmaya çalıştım ama tutamadım. Aslı, anne, kızım. Anne, ben, ben hiçbir şey yapmadım. Polisin söyledikleri doğru değil, yemin ederim. Ben itmedim Jülide anneyi.
Şş, tamam canım, biliyorum, biliyorum. Tabii ki bir şey yapmadı. Sen niye yapasın ki böyle bir şey? Sen kimseyi incitmezsin kızım, biliyorum ben.
Kaan, Kaan biliyor doğruları. Jülide anne de uyanınca anlatacak her şeyi biliyorum.
İnşallah kızım. İnşallah kurtulacaksın buradan.
Demiştim anne. Başımıza bir şey gelecek demiştim. Yalan söylemeyelim demiştim. Ya Jülide anneye bir şey olursa? Ya ben buradan çıkamazsam? Ya Ozan, Ozan Jülide anneye zarar verdiğimi düşünürse?
Şş, sus sus sus, böyle kötü şeyler düşünme. Olmayacak öyle şeyler. Kızım sen bir karıncayı bile incitmezsin. Ozan da biliyor bunu. Hatta bak. Arayalım Ozan'ı. Allah Allah. Kaç kere aradım, meşgule atıyor hep.
Jülide anneye bir şey olmamıştır değil mi?
İnşallah olmamıştır kızım, inşallah.
Anne, Ozan beni burada bırakmaz değil mi? Gelir. Kaan da gelir. O kadar şey yaşadık sonuçta. Biri kocam, diğeri arkadaşım. Beni burada bırakmazlar değil mi anne? Gelirler.
Şş, olmaz öyle şey, merak etme. Ama Kaan'ın gelmesi gerekirdi Aslım. Nerede biliyor musun?
Hayır, hayır bilmiyorum. En son, en son Jülide annenin yanındayken bu, bu yanımdaydı ama sonra gitti. Nereye gittiğini bilmiyorum.
Görüşme süreniz doldu.
Anne.
Tamam. Ben şimdi Kaan'ı bulmaya gidiyorum, tamam mı kızım? İlk iş seni çıkarmamız lazım buradan.
Ne olur.
Çıkacaksın, korkma.
Olur.
Dayan annem. İyi olacaksın. Dayan. Nasıl olur Allah'ım?
Ozan? Jülide nerede?
Yoğun bakım odasına aldılar.
Nasıl olmuş bu? Jülide'nin ne işi varmış orada? Nasıl düşmüş?
Aslım itmiş. Koskoca binanın çatısından aşağı etmiş Jülide teyzeyi, cani.
Ozan? Doğru mu bu?
Bilmiyorum Tarık amca. Nasıl oldu? Annemin orada ne işi vardı? Allah kahretsin, bilmiyorum.
Ya Jülide teyze Aslım'la Kaan'ı otelde bastığı için Aslım Jülide teyzeyi öldürmek istedi. Al bak. Öve öve bitiremediğin, kızın gibi sevdiğin Aslım'ın Ozan'ı nasıl aldattığını gör. Jülide teyzenin şoförüyle karıştırıyormuş şeytan.
Geç şuraya geç!
İnsanlar Aslım itti sanıyor. Polis götürecek Aslım'ı, ne olur bırak gideyim.
Kes sesini Kaan, kes!
Aslı'ma zarar gelmeyecek demiştin.
Ulan ne dediysem dedim lan. Ne dediysem dedim. Şimdi kes sesini, benim dediklerimi yap. Bak bu işin arkasında olduğumuzu kimse bilmeyecek, anladın mı?
Ee! Artık çok geç. Jülide Hanım'a her şeyi anlattım ben. Aslım'ı biz oyuna getirdik dedim. Beni Fatih tuttu dedim. Eğer yaşarsa herkese doğruyu söyleyecek.
Ne dedin sen?
Bütün suçun sende olduğunu biliyor.
Allah kahretsin!
Jülide teyze Kaan'la Aslım'ın arasında bir şey olduğunu biliyordu. Takip etmiş, gerçeği görmüş. Sen de kulaklarınla duydun Ozan. Telefonda söyledi, duydun.
Kaan böyle şeyler söyleme lütfen. Neredesin şimdi? Ben hemen yanına geleceğim. Tamam Kaan, bekle.
Doktor bey, annem nasıl?
Jülide Hanım'ı odaya aldık. Hayati fonksiyonları iyi, e, bilinci de yavaş yavaş açılıyor. Ama yine de tedbiri elden bırakmayacağız. Bir süreden müşahede altında kalsa iyi olur.
Görebilir miyim peki?
Maalesef. Hemşire hanımı bekleyin, e, o uygun bir anda görmenizi sağlayacaktır. Onun dışında misafir kabul edemeyiz.
Allah'ım sana şükürler olsun.
Buradan dışarıya çıkmayacaksın. Yoksa öldürürüm seni Kaan. Bak öldürürüm. Bütün planı mahvettin ya. Aptal herif. Bir de gidip şimdi senin pisliklerini temizlemek için uğraşacağım.
Aslım zarar görmeyecek demiştin. Bana yalan söyledin. Senin yüzünden insanlar zarar gördü. Hepsi senin yüzünden oldu.
Kes sesini! Sen dua et. Jülide kendine gelip duyduklarını insanlara anlatmamış olsun. Yoksa o zaman gözümü kırpmadan gebertirim seni.
Beni duyuyor musunuz Jülide Hanım? Aslım'ın bir suçu yok. Her şeyi Fatih yaptı. Fatih her şeyin sorumlusu. Aslı masum. O sadece bana yardım etmek istedi Jülide Hanım. Jülide Hanım.
Ozan, oğlumu getirin bana.
Jülide Hanım şu an olmaz, dinlenmeniz lazım.
Lütfen. Lütfen, çok önemli. Oğlumu getirin bana.
Sadece iki dakika. Sizi görmek için çok ısrar etti. Buyurun.
Tamam. Sağ ol. Annem, iyi misin? Tamam. Tamam, yorma sen kendini. Ben öğrendim bütün meseleyi.
Suçlu.
Doktor! Doktor! Doktor!
Senin suçun. Senin suçun. Evet. Suçlu benim. Ama sen bunu kimseye söylemeyeceksin.
Jülide nerede? Karım nerede? Durumu iyi mi?
İyi olacak. Doktorlar ilgileniyorlar.
Her şeyi öğrendim. Hepsi senin yüzünden. Karım diye evimize soktuğun o kenar mahalle dilberi yüzünden. Kendini de bizi de rezil ettin. Karım senin yüzünden ölüm döşeğinde. Memnun musun şimdi ha?
Mümtaz. Onun ne suçu var?
Jülide Hanım komaya girdi.
Durumu iyi demiştiniz. Hayatı tehlikeye atlattı demiştiniz.
Biz de anlayamadık. Bilinci kapanmış durumda. Kalp ritmi normal. Hayati riski yok ama bilinci kapalı.
Peki doktor, iyileşecek mi, iyi olacak mı?
Şu an bir şey söylemem çok zor beyefendi. Bilincinin kapanmasıyla birlikte belirsiz bir sürece girdik. Dua edip beklemekten başka yapacak bir şeyimiz yok.
Allah kahretsin! Hepsi senin yüzünden. Karım senin yüzünden bu halde.
Mümtaz amca! Ozan'a bağırma, onun bir suçu yok. Foyası ortaya çıktı diye Jülide teyzeyi öldürmek isteyen kişi Aslım.